Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel efsane 10 numara videoyla karşınızdayım. Bugün Perros Blancos ekibine tepki vereceğiz.
Cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kabım lila. İster hep Özlüce'den bir villa, İstesin alamaz bile bir dal.
Bugün kardeşlerim benden çok istediğiniz Reckol, Kuty ve Ege Boran'ın Öldürdün Beni isimli şarkısına tepki vereceğiz. Bu üçlüden bayağıdır şarkı görmüyorduk arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam en son Sil Baştan çıkmıştı. Biliyorsunuzdur Perros Blancos ekibi birkaç ay önce Japonya'ya gitti ve orada çok güzel klipler çekmişler. Bu klipte onlardan bir tanesi, o yüzden klipten bayağı ümitliyim. Şarkıyı daha dinlemedim arkadaşlar. İlk tepkimi sizlerle beraber vereceğim bugün. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim alt taraftan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın dün iki video attım bir günde. Bu kadar emeğin karşılığı olarak bir abone olursanız efsane olur. Reckol son şarkılarda işin arka tarafında da var arkadaşlar. Mix, mastering ve aranjeyi Reckol yapmış bu şarkıda. Bakalım.
Ah, öldürdün beni, gömdün hissettiklerimi. Kendimden verdim hep ama gidenler geri gelmedi. Gördüğümü kestim, gördüğümde seni yanımda isterim, yalnız kalınca seni.
Şarkıya direkt Ege Boran bam diye giriyor arkadaşlar. Seslerinde biraz robotik bir ses var arkadaşlar. Autotune biraz az koysalardı, saf vokali öne çıkarsalardı bence daha güzel olabilirdi. Neyse şarkının başından da gömmeyelim şimdi.
Ah, öldürdün beni, gömdün hissettiklerimi. Kendimden verdim hep ama gidenler geri gelmedi. Gördüğümü kestim, gördüğümde seni yanımda isterim, yalnız kalınca seni.
Öldürdün beni, gömdün hissettiklerimi, kendimden verdim hep ama gidenler geri gelmedi. Kördüğümü kestim, gördüğümde seni, yanımda istedim, yalnız kalınca seni. Arkadaşlar piyasada bu aralar bir aşk havası var ya. Dün Batuflex aşk şarkısı çıkarmıştı. Buradaki sözler de aşk sözlerine benziyor. Güzel ama arkadaşlar nakarat kulağa hoş geliyor, beğendim ben.
Kalır, izler kalırsın o an. Kaç kaçabilirsen, bir bilsen, bir bilsen. Görüşemiyoruz ki hiç face to face. Yaralarım var, hepsi derin, kağıdı kes. İstiyorum hızlanmak, lütfen at vites. Lütfen at vites. Ara beni gecelere müsaitim ve de gecelere gençliğimi feda edip yaşım
Klip baya hoşuma gitti arkadaşlar. Japonya'yı göstermişler bize bol bol. Klibi Kadir abi çekmiş, buradan selamlar. Klip editi de güzel olmuş bu arada. Geçişler falan çok boğmuyor. Kuty'nin verse'ünde şu anlık çok bir numara göremedim.
23, bilmiyorum ne haldeyim. Yaşamıyorum, bilmiyorum ki ne haldeyim. Gece uyan, acı içinde bakan gözlere alışkınım, beklediğim her an. Durdururum yok, kaybettiğim var. Çok uzun bir yoldayım, sevdiklerim var.
Ah, öldürdün beni, Gömdün hissettiklerimi. Kendimden verdim hep ama gidenler geri gelmedi.
Evet, Kuty'nin verse'ü bu kadardı arkadaşlar. Açıkçası beni çok içine almadı. Yani Kuty'den daha iyisini beklerdim. Bu arada yanlış anlamayın, Kuty'yi çok severim. Özellikle Aile ve Kalpler Krom şarkıları var ya. Efsane şarkılar.
Gördüğümü kestim, gördüğümde seni yanımda isterim. Yalnız kalınca seni.
Yine dertler yine kader of. Yeni dersler yeni bedel of. Gelemezsem kızmak yok. Baby anlarla yok.
Arkadaşlar Reckol bir tık kelimeleri yutmuş gibi geldi bana. Kulaklıkla dinlemek lazım bu şarkıyı. Ama ben de videolarda kulaklık takmayı sevmiyorum. Kafamı boğuyor. Bakalım Reckol'ün verse'ünden ümitliyim arkadaşlar.
Senin için bu dağları açtım taştı. Yüreğimdeki dere taştı. Gitgide boka bulaştım. Sayende üçüncü gözümü açtım. Yok olamadım hiç bundan, kaçamadım hiç. Kafamda bir kooperatif, senden kopamadım hiç. Yok olamadım hiç bundan, kaçamadım hiç. Kafamda bir kooperatif, senden kopamadım hiç.
Bakın şarkının bu kısmı gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Burayı birkaç defa daha dinleyip ezberlersem çok güzel olur. Yani bağıra bağıra söylerim. Yani Reckol'ün verse'ü ile Kuty'nin verse'ünü eşit tutuyorum arkadaşlar. Şu anlık bence şarkıyı Ege Boran taşımış. Bu arada yanlış anlamayın, kötü değil ama daha iyisini beklerdim. Klibe zaten söyleyecek laf yok. Klip 10 numara.
Artık rüyalarımdasın, sadece rüyalarımda kal. Eğer aklına gelirsen bir gün ödünç rüyalarımdan al.
Bakın şarkının bu kısmını TikTok'ta görmüştüm. 10 numara olmuş arkadaşlar. Artık rüyalarımdasın. Lütfen rüyalarımda kal.
Senden kopamadım hiç. Artık rüyalarımdasın, sadece rüyalarımda kal. Eğer aklına gelirsen bir gün ödünç rüyalarımdan al.
Ah, öldürdün beni, gömdün hissettiklerimi. Kendimden verdim hep ama gidenler geri gelmedi. Gördüğümü kestim, gördüğümde seni yanımda isterim. Yalnız kalınca seni.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Genel yorum yapacak olsam arkadaşlar, şarkıyı ben ortalama bir şarkı olarak buldum. Yani bu üçlüden yıllar sonra bir şarkı geliyor. Daha iyisini beklerdim açıkçası ama kötü olmamış, yanlış anlamayın beni. Şarkıyı bence Ege Boran taşımış arkadaşlar. Nakarat 10 numara olmuş. Reckol ile Kuty'nin verse'ü de idare eder işte. Klip 10 numara zaten, klibe söyleyecek laf yok. Beat de güzeldi bu arada. Kasapla Sayhan'ın ellerine sağlık. Siz de görüşlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Bence gayet güzel bir video oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda, hızlıca trap boy.